Günaydın arkadaşlar. Bugün sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Sonrasında makineye çamaşırlarımı attım. Saçlarım çok kirliydi. Ondan sonra onları yıkadım. Çok kurutmadım. Böyle biraz nemli bıraktım.
Anne burası yırtık mı?
Evet anneciğim, eşofmanım yırtılmış. Dizi yırtılmış eşofmanım. Onu giydikten sonra fark ettim. Neyse artık giydikten sonra son kez e, <laughs> giyip çöpe gidecek buradan. Arkadaşlar bugün e, çiçeklerimin saksılarını değiştireceğim. Ay şu saç da gözümün önüne gelip duruyor. Hah, şöyle yapayım. Hava böyle bir bulutlu, bir güzel falan. Kahvaltı sofrasını toplayacağım şimdi. Yeni kalktık kahvaltıdan. Yalnız önce bir tane çay içeceğim. Çayım hala çünkü altı yanıyor. Toprağımı falan dün A yüz bir'den aldım. O yüzden <laughs> toprağım var. Yalnız saksıların üstüne biraz oynasam mı, boyasam mı falan diye düşündüm ama bilmiyorum. Neyse, ona da bakarız artık. Ee, bir tane uygulama indirdim telefonuma. Ee, işte orada çiçeklerin isimlerini söylüyor. Elimde bildiklerim var, bilmediklerim de var. Neyse, o uygulamaya baktım. <laughs> Bütün çiçeklerimin ismini öğrendim. Sonrasında bir tane e, kanal keşfettim. Evinde bir sürü çiçeği var hanımefendinin. Neyse. Ve bütün çiçeklerime yanlış baktığımı e, anladım. <laughs> O yüzden de bugün dedim ki, yani dün dedim aslında, hemen dedim Reyhan bu işe bir el at. Neden çiçek yetiştiremediğimi anladım. E, baktığım bütün çiçekler direkt güneş ışığını sevmiyormuş. Ve benim bu evim çok güneş aldığı için direkt güneş ışığında. O yüzden de e, öyle biliyorlarmış. Yani o yüzden bakamıyormuşum. Bugün işte Nilhan'la da böyle ikimize de bir faaliyet olsun diye onunla beraber yapacağım bu işleri. Ama önce dediğim gibi şu çayımı bir içeyim. Kahvaltı soframı toplayayım. Sonra o işlere başlayalım.
Arkadaşlar bunları ellemeyeceğim. Bunlar kayınvalidemden getirdiğim güzel, saksısı da uygun olan çiçekler. Şunu ben dikmiştim. Daha doğrusu bir kalanşoydu ve bitmişti. Maşallah çok güzel büyümüş. Bu arada Nilhan içine oyun hamuru atmış. Geçen gün de dışarı koyduğum için buraya bir tane yonca tohumu <laughs> gelmiş. Oradan bir de yonca çıkmış. Bunu da ellemeyeceğim. Bu da saksısını sevdi. Bunları da yine kayınvalidemden getirdim. O bunları suya koymuştu. Aldım hepsini buraya diktim. Bakalım e, nasıl olacak. Bunu da yeni diktiğim için ellemeyeceğim.
Barış çiçeğiymiş ve bu e, sıkışık saksıları severmiş. Yani böyle geniş saksılar değil. Bir de dibinde delik olan saksıları severmiş. Bu saksılar arkadaşlar içi su tuttuğu için <laughs> bunu sevmiyormuş. Bu çiçeğin en sevdiğim yanı yani öyle çok fazla bakım istemiyor. Bakın şuradan yine bebek vermiş. Yaprakları sürekli çoğalıyor. Şimdi bu sararanları ben koparacağım. Ee, uçları böyle olabiliyormuş. Onu çok e, dert etmeyin dedi izlediğim kanaldaki kadın. O yüzden e, ben şimdi bunun saksısını küçülteceğim. Bakalım buna uygun saksı var mı? Bir de aloe vera'mı bu saksıya dikmiştim ama gerçekten çok kötü oldu. Aloe vera da her zaman dibi delikli saksı severmiş. Ve hiçbir zaman diyorlar hani olduğundan fazla büyük saksıya dikmeyin. Büyümez, sararır, çürür dediler. O yüzden <laughs> onu da değiştireceğim. Yani şu an değiştireceğim. İki tane saksı ve bitkim var. Biri aloe vera, biri de barış çiçeği.
Ben de ben de geldim.
Hoş geldin anneciğim.
Bu ne?
Oyun hamuru atmışsın çiçeğin içine. <laughs> Dün bu arada Nilhan'la oyun hamuru oynadık, değil mi?
Evet.
<laughs> Her yer oyun hamuruydu. Dün gece birde bütün evi süpürmek zorunda kaldım.
Bunu attım koyu. Oya bana bunu attım.
Ona da mı attın? Atma anneciğim ona. Hadi gel beraber saksıları düzeltelim. Bu arada e, videoya başlamadan önce eşofmanımın dizini de diktim. Nilhan taktı ona bant yapıştıralım deyip durdu. Ama ben diktim anneciğim. İçin rahat olsun. Hiç sevmez öyle yırtık pırtık şeyi.
Bu yırtık değil burada.
Evet artık yırtık değil, evet anneciğim.
Burası yırtık değil.
<laughs> Evet anneciğim artık değil.
Burası da yırtık.
Arkadaşlar çiçek işini bitirdim. Şimdi Nilhan'a e, çorba yedirdim. Çilek hazırlıyorum. Ben de bir kase çorba içeceğim galiba. Çünkü bayağı acıktım. Çiçekler bayağı yordu yani anlayacağınız.
Ben biraz daha yiyeceğim.
Beyaz ne anneciğim?
Burada vardı.
Orada bir şey yok anneciğim.
Burada beyaz vardı.
Hı hı. Yeterli mi bu kadar çilek? Bak bakalım çileklerine.
Ee, e, e. Bir tane daha da koy.
<laughs> Değil mi? Tamam.
Bunu da koy bir de.
Karnın doydu mu?
Evet.
Şöyle güzel çilekler çıksa da minik minik reçel yapsam diye düşünüyorum. Çünkü çilek reçelini gerçekten çok seviyorum. Çileği böyle yemeyi sevmem pek ama. Hadi bakalım. Hazırladık bunları, şimdi güzelce yıkayalım.
Ben bunu alacağım.
Arkadaşlar çiçeklerimi sonunda düzenledim. Bu şekilde oldu bu kısım. Bu kısma da diğer çiçeklerimi koydum. Orkide var orada, bir de kalanşolar var. Sonra bambu her zamanki gibi masada yerini koruyor. Masayı ben bayramdan önce şuraya almıştım. Ama kapı açılıp kapanması zor oluyordu. O yüzden tekrar eski yerine aldım. Bu tarafı sildim, süpürdüm, bitirdim burasını. Arka tarafım çok fena ve kameramın şarjı bitti. Şimdi kameramı şarj edeyim. Bu arada ben de <laughs> arkadaki dağınıkları toplayayım. Akşam oldu ve ben hala <laughs> işleri bitiremedim. İşleri bitiremedim derken şöyle, çiçekleri bitirdikten sonra topraklarını temizledim. Ondan sonra bulaşık makinesini çalıştırdım. Bulaşıkları yerleştirdim falan filan. Daha makine yeni bitti. Onlar yerleşecek. Sonra ne yaptım? Şimdi havuç tarator yapıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle sarımsakları ezdim. Ondan sonra Hakan kavun almış, ekmek almış bir sürü. Yarın geç gelecekmiş. Bu arada her yer gene battı. Boşuna <laughs> yapmış gibiyim. Geçen gün yaptığım aa, fasulye. Geçen gün yaptığım fasulye çok lezzetli olmuş. Şimdi bir de yanına bulgur pilavı yapıyoruz. Bunu da altını çok açmışız. Bir de şöyle azıcık mercimek çorbam var. Şimdi sarımsaklı yoğurdumu hazırlayacağım. Bu pişmiştir artık. Olmuştur diye düşünüyorum yani. Hakan'la Nilhan parka inmişlerdi. Onlar geldiler. Nilhan'ın topu patlamış. Çok ağladı yavrum, çok üzüldü. <laughs> Sabahtan beri parka gideceğim, top oynayacağım diye hayal kuruyordu. Ben de yarın gideriz <laughs> demiştim ama neyse artık. Evet, taratorum havucu hazır. Bunun içine de zeytinyağı, birazcık şeker koydum. Birazcık da tuz koydum. Sonra kavurdum. Altını kapatalım. Bu burada soğuya dursun. Yoğurdunu da hazırladıktan sonra hazır. Bulgur da pişmiş galiba. Arkadaşlar saat on bire çeyrek var ve ben, ay kolumu izliyorsunuz. <laughs> İşleri yeni bitirdim diyebilirim. Bir yarım saattir oturuyorum. Ve sabahtan beri çiçekti, mutfaktı uğraşıyorum. Yeni bitti vallahi. Şimdi makyajımı sileceğim. Gözlerim çok acıttı.
Gözümü silerken de şu ağız açma neyse. Ay Allah'ım, beceriksiz miyim? Günler mi yetmiyor? Anlamadım gitti yani, anlayacağınız. Böyle bugünü de bitirmiş olduk. Şimdi İlhan'la babası, <laughs> babası çok ötekileştirdim Hakan. Oturma odasındalar. Ben de şu makyajımı çıkarayım dedim. Sonrasında çok üşeniyorum çünkü böyle yatabiliyorum. Kırışacağım vallahi erkenden. İlhan beni arıyor. Sanırım çıktı. Lensi de çıkartmayayım da gözümden. Evet. Ekran küçük olunca ben çok görmüyorum. Şimdi aynadan da bakarım. Makyaj da temizlenmiş oldu. Efendim annem. Banyodayım. Banyoda bile rahat yok. Şimdi Nilhan ojelerini temizleyeceğim. Bir de tırnakları jilet gibi olmuş. Tırnaklarını da keseceğim. Şu bebekken kullandığım makası kullanıyorum.
Ben de bakabilir miyim?
Yeni buldum bunu.
Bebek makası. Ben de bak.
Anneciğim geçen gün kestik ya, sanki ilk defa görüyormuş gibi ben de bakabilir miyim diyor.
Hayır, ben bunu seviyorum.
Bununla böyle hızlı bir şekilde keseyim. Ojeleri vardı, bayramda sürdürmüştü teyzesine. Onları da çıkarayım. Şöyle tertemiz olsun.
Zeynep adı teyze.
Pardon, Zeynep'e sürdürmüştü. Teyzesine değil. Elini, elini getir, elini getir.
Ouch. Acıyor.
Acıdı mı? Pardon.
Tırnağım çıkıyor.
Hı?
Tırnaklarım çıkıyor. Ne kesiyorduk?
Hadi getir bakalım.
O yüzden sevmiyordum beni.
Keselim.
Aa,
Ama düzgün tut, parmağını kesmeyelim.
hayır.
Olmuyor.
Merhaba arkadaşlar ve annem benim ojelerimi
Çıkarttı.
sonra
Şimdi ne yapıyor anne?
kesiyor.
Evet. Prenseslerin tırnakları nasıl olur?
Çok güzel.
Kısa olur değil mi?
Evet.
Neyse en zor işi başardık. Çabucak oldu. Nilhan tırnaklarını kestirmiyor. Bu makasla böyle e, çok oyuntulu kesiyor ama e, öbüründe cebelleştiğim kadar bununla cebelleşmiyorum. O yüzden bu da benim kolayıma geliyor. Nilhan ojeleri çıkarttık falan. Benimkiler de çıktı. Onunki temizleyeyim derken. Bunu uyuttuktan sonra kendi ojelerime de bakarım herhalde.
Anne.
Efendim?
Anne.
Hasan oje mi getirdin?
Evet.
Mor mu istiyorsun?
Mu. Bu.
Onu sürmem sana. Şunu sürerim ama moru. Buna gerek yok senin için.
Beni, bana kızı.
O sana gerekmiyor ki. O tırnak güçlendirici. Senin tırnakların maşallah çok güçlü zaten. Hadi gel bakalım. Kurut bakayım bir daha. Oh, bayılacaksın şimdi. Başın dönecek. <laughs> Yani Nilhan istemesin diye e, onun uyuyunca oje sürecektim.
Baban nereye gitti?
Ama <laughs> Nilhan getirmiş bile ojeleri. Bu arada arkadaşlar şu Beaulis'in e, şey tırnak güçlendiricisi kırılmaya ve kat kat ayrılmaya karşı diyor. Bundan iki kat sürüyorum ojenin altına. Ondan sonra ojelerimi sürüyorum. O zaman da çok üst üste olduğu için böyle ojenin e, yapısı bozuluyor. Çok zor kuruyor. Ama bunu tek başına sürdüğüm zaman tırnaklarım eskisi kadar kırılmıyor. Ve e, o yüzden de uzuyor. Normalde ellerim sudan çıkmadığı halde uzamayan tırnaklarım var. Nilhan da babası duşa girdi diye ağlıyor arkasından. O da kapıyı kilitlemiş. <laughs> Kavga çıktı evde yani anlayacağınız. Arkadaşlar Hakan'a rahat versin diye oyalamak için şimdi ojeleri sürüyorum. İlk e, şu tırnak güçlendiriciyi sürdüm. <laughs> Hala oje kurutmaya çalışıyor. Sonrasında da şu Flormar'ın mı? Evet, Flormar'ın ojesi.
sıfır yirmi bir numaraymış. Böyle bir mavi, bunu süreceğim bu sefer de. Böyle yaz gelmeye başladı ya, daha gelemedi. Baharı da göremedik. Böyle canlı renklere daha geçemedim. Lilayı böyle güneşli bir günde <laughs> sürmüştüm. İçim kıpır kıpırdı ama neyse artık.
Ben sana kola, kola
<laughs> Arkadaşlar oje işi de bitti. Nilhan'a gülüyorum. Babasına Hakan demeye başladı da sanki ben Hakan diyormuşum gibi. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar olsun. Hakan'la Nilhan bir aradayken video çekmek gerçekten çok zor. Ev hep koro halinde. Şu an belki benim sesimden daha fazla onların sesini duyuyor olabilirsiniz. Ojelerim de böyle oldu. Bu arada ben dün internetten <laughs> yapıştırmalı takma tırnak siparişi verdim. Nasıl gelecek çok merak ediyorum. Üniversite yıllarında tırnaklarım hiç uzamıyor diye almıştım. Çok uzundular. Arkadaşlarla onları kesip törpülemiştik falan böyle. Dün de böyle kendinden yapışkanlıymış. Merak ettim dedim bir deneyeyim nasıl olacak bilmiyorum. Neyse. Yarın tekrar görüşürüz. Günaydın hepinize, yeni bir günden merhaba. Biz uyanalı bir saat oldu, oyalanıyoruz. Çünkü çok erken uyandık yine. Saat şu an ona geldi. Çok erken uyandık dediğime bakmayın. sekizden, yani sekizi gördüm öyle söyleyeyim. Anca yataktan kalkışımız şu bu. Şimdi mutfağa geldim. Dün mutfaktan anca çıktığımı söylemiştim. Zor bitti buranın işleri. Bugün de böyle değişiklik olsun diye Nilhan'la pankek yapalım dedik. Şimdi pankek yapacağız. Hadi bugün ne yapacaksın onu anlat.
Pankek.
Malzemelerini söyle.
Bunların da olacağız sonra. Sonra buradan.
Göstersene kameraya. Nereden bilecekler?
Acıyor.
Pardon.
Otur.
Ay düşüyordun ay. Hadi malzemeleri göster kameraya. Hı, ne o? <laughs> Tersini gösteriyorsun ama. Baksana kameraya. <laughs>
<laughs> Kek lazım. Aa, burada kek var.
Evet, kek yapmışlar.
Ama ablamlar, ablamlar yazmış burada.
Hı hı.
Arkadaşlar Nilhan'la konuşurken biraz kıvamı koyu olmuş. Hamur porsiyonlayıcıya koyacaktım ama onu koymayacağım. Direkt pişireceğim. Bakalım inşallah lezzetli olmuştur. Çünkü Nilhan'ın eli değdi. Değil mi anneciğim? Nilhan bu arada sütü dışarıya dökmüş. Belki de ondan biraz da kıvam olmadı. Olmadı şu kadarcık bir süt ekleyeyim, biraz daha deneyeyim bakayım.
Pankeklerim hazır. Biraz büyük yaptım ki çok uğraştırmasın diye.
Bu kek değil, pankek.
Evet, pankek anneciğim, evet.
Kek değil.
O yüzden büyük oldular. Şimdi <laughs> kahvaltılıkları masaya koyacağım. Sonrasında artık sofraya oturacağız.
Arkadaşlar Nilhan balkon sezonunu açtı. Bugün hava e, böyle yavaş yavaş ısınmaya başladı. Şimdi ben de kombiyi kapatacağım. Nilhan da balkon pis, yani tozlu. E, detaylı bir temizliğini yapmıştım bayramdan önce. Sonrasında bir daha hiç çıkılmadı. Nilhan da dayanamadı, oyuncaklarını falan çıkartmış. Gözetimin altında tutuyorum çünkü cam balkon yok, çok korkuyorum.
Anne çıkabilir miyim deyince artık ben dedim mutfağı temizleyene kadar çıksın çocuk. O burada oynuyor. Kendi kendine. Kuzum benim. <laughs> Ben de günlerdir e, ocağı temizlemiyordum. Bir türlü elim ermiyordu. Bugün şimdi mutfakta başka işim olmadığı için. Evet anneciğim. Aferin benim kızıma. Mutfakta başka işim olmadığı için hemen ocağı temizledim. Bugün Hakan geç gelecekmiş. Belki e, yemek bile yapmayabilirim. Önceden kalan yemeklerimizi yiyebiliriz. O yüzden bugün rahat günüm anlayacağınız. Bu arada dün ev temizleyecektim detaylı. Ama olmadı. Neden olmadı? Çünkü anca mutfaktan çıkabildim. Çiçekler falan çok yordu. Aklımdayken şu kombiyi de kapatayım.
Happy, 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 happy.
Ay. Becerebileceğim mi? Her gün kapatıyorum <laughs> diyor. Yani arkadaşlar geçen gün de kapamıştım ama yine e, anlayın. Soğuk oldu ve açmak zorunda kalmıştık. Ay şeker almaya gidiyorum. Kaçınca başka şeyler alıp geliyorum. Şimdi bu videoyu sizler için akşama yetiştireyim, düzenleyeyim. Bakalım. <laughs> İnşallah yetişir akşama, siz de izlersiniz. Bu arada beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz aşağı Instagram adresimi bırakacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.